Sağlık Bakanlığı tarafından pilot illerde başlatılan uygulama Sakarya'da da hayata geçti. Evde sağlık sistemine kayıtlı yatağa bağımlı hastalara sağlık kuruluna görüntülü olarak bağlanmaları sağlanarak sağlık raporu düzenlenmesi yapılmaya başlandı. Evde sağlık sistemindeki bu tip hastaların sağlık raporlarının evden çıkmak zorunda kalmadan kolaylıkla yapılması hedeflenen uygulama, yatağa veya cihaza bağımlı evinden çıkamayan hastaları barındırıyor. Uygulamalar çerçevesinde erişkinler için engelli sağlık kurulu raporları ile hastaların mama, bez, ilaç, tıbbi cihaz ihtiyaçları için gerekli olan durum bildirir sağlık kurulu ve tek hekim raporları düzenleniyor. Talepte bulunan hastalar için planlama yapılırken eve giden sağlık çalışanlarının desteğiyle uzaktan görüntülü görüşme gerçekleştiriliyor. Sağlık kurulu da bu görüşmede hastayı değerlendirerek durum bildirir raporunu düzenliyor. Yatağa bağımlı hastaların ilk kez ya da yenileme için ihtiyaç duydukları sağlık raporlarının kolaylıkla çıkarılmasına yönelik uygulama vatandaşlardan takdir topladı.
Denetim için başvurmuştunuz. En son tahlilleri ne zaman yaptırdınız? Kan tahlilleri bir sene.
Ya bir sene, bir seneyi geçmiştir.
Tansiyon dışında dahili büyük bir problemi yok doktor. Hastayı hemen gösteriyorum.
Tamam, biliyorum, hastanın eski kayıtları var bizde zaten. Elimizde bir sol gözünü kapatabilir miyiz hastanın? Sol gözünü. Ee, bir şöyle dört metre uzaktan bir parmak saydırabilir miyiz?
Anne.
Teyze, görebiliyor musunuz orada kaç parmağım var?
Buradan bir.
Tamam, biraz daha uzaklaşalım şimdi. Bir dört beş metre gibi bir mesafeden tekrar gösterelim.
Buradan
Şimdi diğer gözü kapatalım. Diğer gözü, öbürünü açalım şimdi.
Diğer bakalım.
Diğerini kapatalım, öbürünü açalım, evet.
kaç?
Şimdi ne yapıyoruz doktor bey?
Işığı gözüne tutalım. Biraz kameraya da yaklaştıralım. Tamam, teyzeyle işimiz tamamdır. Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Kolay gelsin.